Üçüncü dönemimizin matematik sorularıyla beraberiz. Ben az önce çekiyordum, elektrik gittiği için video bozuldu. Tekrardan anlatayım. Şöyle, bu tür sorularda bizim için önemli olan aslında şu köşedeki işlemdir. Bunu gördükten sonra soru çok basitleşir. Burada bize neyi vermiş? Toplama işlemini. Nasıl çözülür bu? bin dört yüz altmış iki ile şu sayılar var ya, her kesiştiği yani birleştiği noktayı şuraya yazarız. Mesela bin dört yüz altmış sekiz. Getir şurada ne ile kesişti? iki yüz ile değil mi? iki yüz ile kesişti. bin dört yüz altmış sekiz geldi şu şekilde karenin ters yani yan yatırılmışı üç yüz ile. bin üç yüz doksan iki üçgen iki yüz ile falan bunları toplayıp yanına yazıyoruz. bin dört yüz altmış sekiz üç yüz daha bin yedi yüz altmış sekiz. bin üç yüz doksan iki geldi burada üçgende nerede kesişmiş? iki yüzde. bin üç yüz doksan iki üç yüz daha bin altı yüz doksan iki. bin üç yüz doksan iki gel şurada kalpte nerede kesişiyor? beş yüzde. Şimdi bu yüzlükte onluk ve birlik olmadığı için direkt şuranın yüzlüğüyle topluyoruz değil mi? üç yüzlük var, beş yüzlük var. Ne oldu? sekiz yüz. O zaman bin sekiz yüz doksan iki. sekiz iki daha on, iki daha on ikinin ikisi. Elde var bir. dokuz dokuz daha on sekiz, altı daha yirmi dört, bir daha yirmi beş. Elde var iki. yedi beş daha on iki, sekiz daha yirmi. Elde vardı iki, yirmi iki. Tekrar elde var iki olur. bir, iki, üç, iki de elde vardı beş. beş bin iki yüz elli iki. Eğer bunun kesişme noktasını anladığın an sorunun nasıl yapıldığını, gerisi zaten çok kolay. Gelelim buraya ne diyor? Abaküsün yanında bulunan on beş adet boncuğun tamamı kullanılarak aşağıdaki sayılardan hangisi oluşturulamaz? Şimdi sayıları kendimiz e, yazacağız. Hangi rakamlar, kaç tane rakam var, sayı değerlerini toplayacağız. on beş ise veya on beşin altı ise sıkıntı yok. Pardon, on beşin tamamı kullanılıyor diyor. on beşi tamamen karşılıyorsa sıkıntı yok ama fazlaysa veya eksikse o zaman o soru geçersiz olur. A şıkkından başlayalım. on beş bin. on beş bin dediğine göre yani on binler basamağıysa bu sayımız kaç basamaklı olacak sayalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. on binlere kadar geldiğine göre sayım beş basamaklı. Çiz bir, iki, üç, dört, beş. Sonra binler basamağını ayırıyorum. bir bölüğünü iki, üç. Geldim oraya. Burası benim için binler bölü, burası birler bölü. Yazalım. Kaç bin diyor? on bin. on binimi yazdım. on bin. Sayım kaç? beş yüz elli beş. beş yüz elli beş. Bu arada on binler basamağı bir bana binler basamağını ayrıyeten vermediği için binler basamağına sıfır yazdım. Toplayalım şimdi beş, on, on beş, on altı. Ha. Bunun için kaç boncuk lazım bana? on altı. Ama bize kaç tane vermişti? on beş. O zaman bu geçersiz olur. Şimdi çok zamanınızı almayayım, diğerlerini de siz kendiniz denersiniz. Mesela sadece bir tanesini yapayım. yirmi yedi bin yirmi yedi bin yüz otuz iki bin yüz yirmi yedi bin yüz otuz iki. Tamam. iki yedi daha dokuz, bir daha on, üç daha on üç, iki daha on beş. Bak bu olur. Diğer şıkları da denerseniz sıkıntı olmaz. İki doğal sayının toplamı yüz ellidir. Büyük sayı küçük sayının iki katı olduğuna göre iki sayı arasındaki fark kaçtır? Şimdi bu soruyu iki türlü çözeceğim. Ya kendin şöyle dersin. Ben küçük sayıyı bilmiyorum veya büyüğü. Küçüğe bir sembol veririm. Herhangi bir şey, hani o sayıya denk gelen. Mesela biz toplamada ne yaparız veya çıkarmada? Şöyle bir kutu yaparız. Ya altına yazarız ki yirmi çıkart kırk olur. Bir sayıdan diyorum yirmiyi çıkarıp kırk buluyorum. Nasıl? Heh, bu sayıyı bilmiyorum ya. Aynı şekilde bunu da öyle yapacağız. Şimdi ben küçük sayıya kendimce bir şey vereyim. Ne diyeyim? Kalp diyeyim, tamam mı? Küçük sayım kalp olsun. Küçük sayım kalp. Ne demiş? Büyük sayı küçüğün iki katı. Eğer küçük olan bir tane kalpse, büyük olan kaç tane kalp? İki tane kalp değil mi? İki tane kalp. Küçük bir tane ise büyük iki tane. Şimdi elimde toplam kaç tane kalp var? Üç tane kalbim var değil mi? Üç tane kalp var. Üç tane kalbim de neye eşit? yüz elliye. Ben bunu nasıl bulurum biliyor musun? Diyorum ki üç tane kalbim yüz elli ise bir tanesi kaçtır? Bu ne beni nereye götürür? Bölmeye. Hemen ne yaparım? yüz elliyi üçe bölerim. birde üç yok. on beşte üç kaç kere var? Sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş kere var. beş kere üç, on beş. sıfır, sıfır. Şimdi sıfırda üç var mı? Yok. O zaman diğer sıfır yardıma gelsin. İndi yardıma. Bak bir kişi yardıma geldi ya bir rakam. Baktım tekrar üçte var mı? Yok. İşe yaramadın. Bari bana bir tane sıfır ver öyle git. sıfır, sıfır kere üç sıfır. Zaten işlem bitti. Kaç burada? elli. Ben küçük olanı bir tane kalbi elli buldum. Şimdi bir tane kalp elli ise iki tane kalp kaçtır? İki katı değil mi? yüz. Tamam. E toplamları nedir? yüz elli. Toplamı yüz elli. Büyük küçüğün iki katı. Farkını soruyor bana. yüzden elli çıkardığın zaman sonuç elli olur. Bu kadar basit. Diğer türlü de ne yapabilirsin? Ona harf verebilirsin. Aynı şekilde dersin ki küçüğe A olsun, büyük iki A. Değil mi? Bunları topladığın zaman üç A nedir? yüz elli. Yine yüz elliyi üçe bölersen burası elli çıkar. Aynı şey, hiçbir şey değişmez. Gelelim dördüncü soruya. Okul bahçemizdeki söğüt fidanın boyu her yıl yirmi bir santim uzuyor. Bu boy, e, fidanı ilk diktiğimizde boyu seksen altı santimetre olduğuna göre beşinci yılın sonunda fidanın boyu kaç olur? Şimdi başlangıçta ne kadar? Başlangıç Zaten seksen altı santimetre boyu var. Yani onun kendi boyu var. Sonra diyor ki her yıl yirmi bir santim uzuyor. Her yıl kaç santim uzuyor? yirmi bir. Peki toplam kaç yıl uzayacak bu? beş yıl değil mi? Her yıl bir yılda yirmi bir santim uzuyorsa beş yılda bulmak için ne yapacağız? Ya her yıl için yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir toplayacağız. beş tane yirmi biri veya toplamanın kısa yolu olan çarpmayı, yani beş tane yirmi biri çarpacağız. Ben çarpmayı tercih ediyorum. Daha kısa ve daha şey olduğu için beş kere bir beş, iki kere beş kere iki on. Yani toplam seksen altı santimetre kendi boyunun dışında yüz beş santimetre uzamış değil mi? yüz beşe seksen altı ekle. beş altı daha on birin biri. Elde var bir. bir sekiz daha dokuz. Bu da birin altında bir şey yok. yüz doksan bir. Neydi? Buldum. Zaten seksen altı santimetre boyum vardı. Her senede beş, yirmi bir santim uzamışım. Toplam beş sene uzayacağım. E beş tane yirmi birimi çarparım. Sonra üstüme de mevcut boyumu eklediğimde toplam sonundaki boyumu bulurum. Gelelim beşe. Bir kasada toplam iki yüz adet kayısı vardır. Neymiş? Her bir kasada iki yüz otuz beş adet kayısı bulunuyor. dokuz eş kasada, yani aynı olan kasada kaç tane kayısı var? Dediğim gibi ya dokuz tane iki yüz otuz beşi alt alta toplarız ki bu çok zaman alır. Hata yapma riskimiz çok fazla. Ya da toplamanın kısa yolu nedir? Çarpma. O zaman iki yüz otuz beş varsa içinde ve toplam kaç kasam var? dokuz. Ne yaparım? Çarparım. dokuz kere beş kırk beşin beşi. Elde var dört. üç kere dokuz yirmi yedi. dört daha otuz birin biri. Elde var üç. iki kere dokuz on sekiz. üç daha yirmi bir. Cevabımız ne? iki bin yüz on beş. Bu kadar. Gelelim altıncı soruya. Aşağıdaki tabloda her satırdaki sayıların çarpımı eşittir. Buna göre A B C üç basamaklı sayısı ile B C iki basamaklı sayısının çarpımı nedir? A, B ve C'yi bulacağız. Sonra bunu normal çarpma gibi yapacağız. Şimdi çocuklar şöyle şu tarafa, yani yatay olanlar nedir? Satır. Şöyle aşağı doğru nedir? Sütun. Bunu karıştırmazsan zaten sorun olmaz. İlk satırımızdaki sayıları yazalım. Hemen şuraya getireyim yazayım. A, üç, yedi. Satırlar da birbirine eşitmiş. Neye eşitmiş? yedi, sekiz, B. Üçüncüsü ne eşitmiş? sekiz C üç. sekiz C üç. Şimdi burada kaç tane rakam gelecek? bir, iki, üç. Tamam. Demek ki her birinde üç tane rakam var ve rakamları birbirine aynısıdır. Şimdi burada A var, üç var, yedi var. Burada yedi var, sekiz var, B var. Burada ne eksik burada bak. üç var, yedi var. Burada da yedi var, sekiz var, sekiz var, üç var. Demek ki rakamlarımız ne olacak? üç, yedi, sekiz. Her sütunda hangisi eksikse onu alıyorum. üç, yedi veya sekiz. üç var, yedi var. Ne eksik burada? sekiz. A'mız neymiş? sekiz.
yedi var, sekiz var. Ne eksik burada? Tabii ki de üç. B ne? üç. C var, sekiz var, üç var. E sekiz var, üç var. E C ne olacak? Tabii ki de yedi. Şimdi sayımızı oluşturalım. A, B, C. A neydi? sekiz. B neydi? üç. C yedi. Sonra B, C. B'ye üç dedik. C'ye yedi dedik. Şimdi bunu çarpalım. Bunu çarpalım. Şimdi çok şey yapmayayım. Zaten çarptığın zaman sonuç otuz bin dokuz yüz altmış dokuz çıkacak. A şıkkı. Ya da şöyle hemen şurada hızlıca çarpayım. sekiz yüz otuz yedi. Şöyle çarpmasını da göstereyim size. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzun dokuzu elde var dört. üç kere yedi yirmi bir. dört daha yirmi beşin beşi elde var iki. yedi kere sekiz. Şimdi bunu hemen hızlı ne yaparsın biliyor musun? yedi kere yedi kırk dokuz zaten biliyorsun. yedi daha ekle elli altı. iki de elde vardı. elli sekiz. üç kere yedi yirmi birin biri elde var iki. üç kere üç dokuz. iki de elde vardı. on birin biri elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört. bir de elde vardı. yirmi beş. Topla dokuz, altı, dokuz, sıfır, üç. Bu işte beş, on, sıfırı elde var bir. bir, iki daha üç. otuz bin dokuz yüz altmış dokuz cevabımız A şıkkı. Gelelim buraya. Aşağıdaki eşitliklerde sembollerin yerine uygun sayılar yazılacaktır. Buna göre hangi ifade yanlıştır? Şimdi dedi ki çarpmada eğer ki iki tane eşitlik verildiyse karşı karşıya, orada bulunan sayılar eşit olmak zorunda. Yani burada ne varsa karşıda da o olacak. Burada eksik. Karşıya bakalım ne var? otuz iki. Burada da var. Sil. on var. Yok. yirmi beş var. yirmi beş. yirmi beş sil. Ne kaldı elimde? Burada on kaldı. Burada kare. Demek ki bu kare ne olacak? on. Tamam. Şimdi gelelim. on iki var burada. on iki var. Sil, işim yok. on beş var. on beş var. Sil, işim yok. Ne kaldı? Yıldız kaldı. dokuz kaldı. Yıldız ne olacak? dokuz. Şimdi gelelim aşağıya. Hangisi yanlıştır diyor. Kutu çarpı on, kare çarpı on diyor yüzdür. E ben kutuyu kareyi ne bulmuştum? on. on kere on nedir? yüz. Doğru. Yıldız artı kutu yirmiden küçüktür. Toplayalım. Yıldız neydi? dokuz artı on, on dokuz. on dokuz yirmiden küçük mü? Evet, o da gitti. D'ye gel. Yıldız çarpı kare diyor ki doksandır. dokuz çarpı on doksan mı? Evet. Bu da doğru. Gelelim buraya. Diyor ki yıldıza iki eklediğin zaman yıldıza iki ekleyelim ne? Yıldız dokuzdu. on bir diyor. on bir diyor küçüktür üçgenden. Ama üçgen için ne demiş? Yerine on bir yazılabilir. on bir. on birden büyük mü? Hayır. on bir on bir eşittir. O zaman C şıkkı yanlış. Aşağıdaki işlemlerin sonucu hangisinin sonucu sekiz bin değildir? Şimdi ya bunu uzun uzun yaparsın ya da kısa yoldan çarpma yaparsın. Sonun hepsi sonu sıfır olan sayılardan önce hızlıca yapalım. yirmi çarpı dört yüz. Ne yaparız? Önce sıfır olmayan basamakları çarp. iki kere dört kaç? sekiz. Kaç tane sıfır kaldı? bir, iki, üç. sekiz bin. Bak gitti bu. beş kere on altı. beş kere on altı nedir? seksen. Kaç tane sıfırım kaldı? iki. sekiz bin. altı kere on beş kaçtır? Bunu hızlıca yapabilirsin. Mesela altı kere on, altmış, altı kere beş, otuz. Pardon, aynen. altı kere on, altmış, altı kere beş, otuz, doksan eder. Olmaz ama yine de yapalım. Şimdi on beş çarpı altı yapalım. altı kere beş, otuz. otuzun sıfırı elde var. üç. altı kere bir, altı, üç daha dokuz. doksan. Kaç tane sıfır kaldı burada? bir, iki. Ha, bunun cevabı ne oldu? dokuz bin. Demek ki neymiş cevabım? beş şıkkı dokuz. dokuzuncu soru. Bir satranç turnuvası finalini A ve B takımları oynayacaktır. Takımların belirlediği ikişer oyuncu oyuncularını yaptıkları hamle türlerine göre puanlama yapılacaktır. Buna göre hangi renk hamlenin puanı daha yüksektir? Kale kazancı, vezir, şahmat, fil. E ne yapmış? Karşısında basit çarpma vermiş. Biz zaten hızlı e, çarpmayı öğrendik. Zihinden çarpmayı. Bulacağız sonucunu, en büyük hangisi ise onu işaretleyeceğiz. on iki çarpı on. Ne dedik? onla kısa yoldan çarpma. Diğer sayıyı yaz. Buradaki bir sıfırı sonuna yaz. yüz yirmi puan. on beş kaç sıfır var? yüz elli. otuz beşi yaz. Kaç sıfır var? iki tane. üç bin beş yüz. İstediğini yap. İstersen yüzü yaz, bir sıfır ekle. İstersen onu yaz, iki sıfır ekle. Ben yüzü yazdım. Sonuna da burada kaç sıfır var? Bir tane bin. yüz yirmi, yüz elli, üç bin beş yüz, bin. Hangisi en fazla? Tabii ki de şah ve mat. iki bin sekiz yüz on beş sayısından başlayarak ileriye yüzer ritmik sayma yapan Tuna'nın beşinci ve yedinci sırada söylediği sayıların toplamı kaçtır? Kaç kere saymış yedi? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diyor ki bu sayıdan başla. İlk sayım ne olacak o zaman? iki bin sekiz yüz on beş. Kaçar kaçar sayıyorum? Yüzer yüzer değil mi? Yüzer sayıyorum. iki bin sekiz yüz on beşe yüz ekle. iki bin dokuz yüz on beş. yüz ekle. üç bin on beş. yüz ekle üç bin yüz on beş. üç bin iki yüz on beş, üç bin üç yüz on beş, üç bin dört yüz on beş. Ama bana hepsini topla demiyor. Bak hepsini topladığın zaman sonuç ya B ya A çıkar. Sen o yüzden kanmayacaksın. Okuyacaksın nereye kadar. Diyor ki beş ve yedi. beşinci kaç? üç bin iki yüz on beş. yedinci kaç? üç bin dört yüz on beş. Topla. beş, beş daha on elde var. onun sıfır elde var. bir, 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 üçtür. iki, dört daha altı, üç, üç daha altı. altı bin altı yüz otuz. Cevabımız D şıkkı. on birinci soruya gelelim. Bir yüzme, bir yüzme yarışmasında Kerem, Yiğit, Yusuf ve Göktuğ'un yüzdükleri mesafeler tablodaki işlemlerin sonucuna eşittir. Buna göre hangisi yanlıştır? Önce sonuçları hızlıca bulalım. Yüzde çarpmada ne yapıyorduk? Yanındaki sayıyı yaz. Yüzde kaç tane sıfır var? iki. O zaman son e, yazdığın sayıya iki sıfır ekle. Mesela sayım kaç burada? kırk beş. E yüzde kaç tane sıfır var? iki. dört bin beş yüz. otuz beşi yaz. iki sıfır. üç bin beş yüz. iki yüz elliyi yaz. Kaç sıfır var? bir. iki bin beş yüz. yüz elliyi yaz. Kaç sıfır var? Bir tane bin beş yüz. Bakalım. Göktuğ diyor Yusuf'tan fazla yüzmüştür. Göktuğ bin beş yüz metre, Yusuf'sa iki bin beş yüz yüzmüş. E Göktuğ Yusuf'tan çok mu yüzmüş? Hayır, daha az. Cevabın A. En uzun yüzen Kerem'dir. Doğru. dört bin beş yüz. Yiğit Yusuf'tan fazla yüzmüş. Doğru. dördü toplam on iki bin santim yüzmüştür. Toplayalım hızlıca. dört bin beş yüz, üç bin beş yüz, iki bin beş yüz, bin beş yüz. Toplayalım. sıfır, sıfır, beş, on, on beş, yirmi. yirminin sıfır elde var. iki, dört, üç daha yedi, iki daha dokuz, bir daha on, iki daha on iki. Evet, on iki bin santim yüzmüştür. Gelelim on ikinci soruya. Aşağıdaki havuzda iki tane nilüfer çiçeği vardır. Nilüfer çiçeklerinin her biri önceki günün iki katı olacak şekilde çoğalıyor. Buna göre sekizinci günün sonunda havuzda kaç nilüfer çiçeği olur? Şimdi şöyle bir boş kağıt bakayım. Şöyle şuraya çizeyim, daha rahat olur. Kaç gün olacak? sekiz gün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi Diyor ki her gün bir önceki günün iki katı. Mesela senin diyelim beş liran var. Her gün iki katına çıkıyorsa ertesi gün ne olacak beşin iki katı? on. E sonraki gün kaçın katı olacak? onun iki katı. yirmi. Sonra yirminin iki katı kırk. Sonra kırkın iki katı seksen. Böyle böyle gider. Bu da aynı şekilde. Diyor ki ilk gün kaçmış? İlk gün iki tane var. Sonra ikinci gün birinci günün iki katı olmayacak mı? E ikinin iki katı kaçtır? dört. Üçüncü günde bir önceki günün iki katı. Dördün iki katı kaç? sekiz. Sonra dördüncü güne geldiğin zaman bir önceki gün değil mi? Benim dün sekiz tane varsa bugün iki katına çıkacak. on altı. E sonra on altının iki katı kaç? otuz iki. Sonra otuz ikinin iki katı altmış dört. altmış dördün iki katı yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizin de iki katı iki yüz elli altı. Sonucum nedir? Bana ne diyor? sekizinci günün sonunda havuzda kaç nilüfer çiçeği olur? iki yüz elli altı. Bu kadar. Bak her gün iki katına çıkıyor. iki katı, iki katı, iki katı. Böyle hızlıca bulursun. Bir çıkarma işleminde eksilen üç bin yedi yüz seksen dört, çıkan bin iki yüz yirmi beştir. Eksilen ve çıkan en yakın onluğa yuvarlayacaksın. Tahmini sonucu kaç olur diyor. Eksilen üç bin yedi. Şimdi onluğa yuvarlayacağın zaman birler basamağına bakarsın. Birler basamağı beşten küçükse mevcut onluk olduğu gibi kalır. Birlere sıfır yazılır. Yok. Birler basamağı beş ise veya beşten büyükse onluğu bir yukarıya büyütürsün. Onluk beş ise altı olur. sekiz ise dokuz olur. Yine birlere sıfır yazarsın. Bakalım. Onluğum, e, birliğimiz kaç? beşten küçük. O zaman onluğumuz bozulmayacak, olduğu gibi kalacak. üç bin yedi yüz seksen. Burası birler basamağı beşten küçük mü? Hayır. Ya beştir ya da beşten büyük. O zaman bizim onluğumuz bir arttırılacak. Birliğe sıfır yazacağız. bin iki yüz otuz. Şimdi çıkarmayı yap. sıfırdan sıfır çıktığında sıfır kalır. sekizden üç çıkar. beş kalır. yediden iki çıkar. beş kalır. üçten bir çıkar. iki. iki bin beş yüz elli cevabımız bu kadar. altmış dört çarpı yirmi beş işleminin kısa yoldan yapılışı aşağıdakilerden seçenek, hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi biz normalde bunu nasıl öğrendik? Dedik ki eğer ki bir yirmi beş ile kısa yoldan çarpmanın yeri nedir? altmış dört. Dedi ki yirmi beş yerine yüz yazarız. Sonra sonucu dörde böleriz. Niye? Ben yirmi beşi yüz yapmak için neyle çarptım mesela? yirmi beşi neyle çarpsam yüz olur? dört ile. O yüzden en son tekrar dedim ki madem dört ile çarptım işlemimi, sonuçta benim gerçek işlemim bu değil. Madem dört ile çarptım, en sonda dörde böleyim, işlemim daha kısa sürsün.
Ya, ya önce dörde bölersin mesela altmış dördü dörde bölüp yüze çarparsın ya da yüzle çarpıp sonra dörde bölersin. Şimdi niye direkt mesela dörde bölüp yüze çarp demiyorum ben size her zaman? Örneğin sana altmış dört vermez, altmış üç verir, tamam mı? İşte bu sayı dörde tam bölünmez. O yüzden her zaman diyorum önce yüzle çarp sonra dörde böl. Ha sayın çiftse önce dörde bölüp, yani dörde bölünüyorsa tam olarak dörde bölünüp de sonra yüzle çarpabilirsin. Bakalım. altmış dört sayısı dörde bölünüp yüzle çarpılır. Kesinlikle cevabım bu. Dedim ki ya dörde böl yüzle çarp ya önce yüzle çarp sonra dörde böl. Diğerlerinin alakası yoktur. on beşe gelelim. A ve B doğal sayıların abaküs ile gösterimi aşağıda verilmiştir. Buna göre A ve B doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi bu tür sorularda ne yapıyoruz? Öncelikle bunları sayarız. Mesela bu sayım kaç basamaklı bir kere? Binlik, binlik. Onlar, binler, yüzler, binler. Kaç basamaklı? dört basamaklı. E, şurası işim yok. Çizeyim dört basamağımı. bir, iki, üç, dört. Bize ne diyor? Toplamı soruyor. Sıkıntı yok. O zaman ikisini de çizeyim. bir, iki, üç, dört. dört, bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. yedi. Benim sayım ne oldu? dört bin üç yüz altmış yedi. dört bin üç yüz altmış yedi. Gelelim ikincisine. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da sekiz tane var. üç bin yedi yüz elli sekiz. Toplayalım. yedi, sekiz daha on beşin beşi elde var. bir, beş, bir daha altı, altı daha on iki, on ikinin ikisi elde var. bir, üç, yedi daha on elde vardı. on bir, on birin biri elde var. bir. Topla sekiz bin yüz yirmi beş. Cevabımız Bursa. Denememizin matematik soruları bitmiştir. Kendinize iyi bakın.